Peki merkezi idarenin hiyerarşik amiri kimmiş? Cumhurbaşkanı. Eskiden kimdi? Bakandı sevgili arkadaşlarım. Taşranın hiyerarşik amiri kimdir? Taşranın hiyerarşik amiri validir. Vali nasıl atanıyormuş? Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyormuş. Bir bakmışsın gece valisin, bir bakmışsın değilsin. Bir bakmışsın Edirne valisisin, bir bakmışsın Hakkari valisi oluvermişsin diyeceğiz. Peki il nasıl kurulur? İl, ilçe, üniversite, büyükşehir belediyesi bunlar neyle kurulur? Kanunla kurulur. İller nasıl yönetilir? Yetki genişliğiyle. Yetki genişliği demek valinin merkeze sormadan karar alması demektir sevgili arkadaşlar. Örneğin ne oldu? Aksaray'daydık, Aksaray'a kar yağdı. Bunu merkez bilmez. Okulları kim tatil eder? Vali. İşte buna biz yetki genişliği deriz. Valinin merkeze sormadan karar alması. İlde nasıl yönetilir? Yetki genişliği esası ile yönetilir diyeceğiz. Valinin merkeze sormadan karar almasına ne ad veriyormuşuz? Yetki genişliği adını veriyormuşuz. Hangisi taşra teşkilatı içinde yer almaz? İl idaresi taşra teşkilatı içindedir. İl özel idaresi yerel yönetimler içindedir. İlçe taşra. Bucak kaldırıldı. Bakın bucak yok sevgili arkadaşlar. Ama sorularda şık doldurmak için çıkıyor yine. Taşranın içindeydi, kaldırıldı. Şık doldurmak için çıkıyor. İl özel idaresinin başında kim bulunur? Vali. İl özel idaresinin başında vali bulunur. Belediyeler kaç bin kişiyle kurulur? beş bin kişiyle. Nasıl kurulur? Cumhurbaşkanlığı kararıyla kurulur. Önceki senenin sınav sorusuydu. İl ve ilçe merkezlerinde nüfusa bakılmaksızın belediye kurulur. İl ve ilçe merkezlerinde nüfusa bakılmaksızın belediye kurulur. Büyükşehir Belediyesi nasıl kurulur? Kanunla kurulur. Büyükşehir Belediyesi nasıl kurulur? Kanunla kurulur. Büyükşehir Belediyesi kurmak için nüfus yedi yüz elli bindir. Büyükşehir Belediyesi için nüfus yedi yüz elli bindir. En son Büyükşehir Belediyemiz Ordu. Kaç büyükşehirimiz var? otuz. Son Ordu. Hangisi idarenin mal edinme yollarından biri değildir? Yine kalıp bir sorudur sevgili arkadaşlar. Şıklarda özelleştirmeyi görürseniz yapıştırın. Özelleştirmede idare mal edinmez, elindeki malı verir. Özelleştirmede idare mal edinmez. Baktık kamulaştırma. Kamulaştırma devletin taşınmaz özel mülkiyete parasını peşin verip el koymasıdır. Taşınmaz özel mülkiyete parasını peşin verip el koymasıdır. Büyük projelerde taksit yapılır. Taksit kaç yılı geçmez der? Taksit beş yılı geçmez. Devletin taşınmaz özel mülkiyete parasını peşin verip el koymasına kamulaştırma denir. Özel teşebbüse el koymasına devletleştirme denir. Örneğin salgın hastalık vardı, hastaneleri devletleştirdi. Devletleştirmedir. İstimmal taşınıra olağanüstü dönemde el koymadır. Taşınır mala olağanüstü dönemde el koymadır.
Taşınır mala. Satın alma. Satın almada idare arkasındaki kamu gücünü kullanmaz. İdarenin kamu gücü kullanmadan mal edinme yolu nedir derse satın alma. Kamu gücü kullanmadan mal edinme yoludur. O zaman cevabımız Adana. İdarenin taşınmaz özel mülkiyete parasını peşin verip el koyması ne demiştik? Kamulaştırma. Kamulaştırma bedeli taksitle ödeniyorsa taksit kaç yılı geçmez? beş yılı. Özel mülkiyete el koyması kamulaştırma. Taksitle ödeniyorsa taksit kaç yılı geçmez? beş yılı geçmez. Büyükşehir Belediyesi'nin karar organı. Sevgili arkadaşlar, belediye meclisleri her zaman karar organıdır. Ve şunu unutmayın. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde seçim olmaz. Normal belediye meclisini halk seçer. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde seçim yok. Şu an İstanbul gündemde mesela. İstanbul Belediyesi'nde bir türlü karar alınamıyor, bir şeyler yapılamıyor. Niye? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı farklı bir partiden, ilçe belediyeler farklı bir partiden. Nasıl oluşur Büyükşehir Belediye Meclisi? İlçe belediyelerin bir bölü beşinden oluşur. İlçe belediyelerin bir bölü beşinden oluşur. Aday memurluk süresi bir yıldan az, iki yıldan fazla olamaz. Bak ne diyor? En fazla dediğine göre iki yıl. Bir yıldan az, iki yıldan fazla olmaz. İkametgahı dışına atanan memur on beş gün içinde göreve başlar. İkametgahına atanan memur aynı gün başlar. İkametgahı dışına atanan on beş gün. İkametgahına atanan aynı gün başlar. Aşağıdakilerin hangisi kamu görevlisi değildir? Burada sevgili arkadaşlar size şunu göstereceğim. En son iki bin on yedi değişikliğiyle beraber sorularda yine böyle çıkıyor bakın. Sorulara çıkıyor. Kitaplar değişmediği için böyle çıkıyor. Mevsimlik işçi kamu görevlisi değildir burada. Şunu kaldırdık bakın. Bu soru böyle sorulunca yanlış oluyor. Şunu kaldırdık. Geçici personele dava açtılar. Artık geçici personel yok. Geçici personel sözleşmeli personelin içine alındı. Tamam, bu yok. Geçici personel yok artık. Bunun içine alındı. Ama sorularda karşımıza hala çıkıyor. Geçici personel kavramı sözleşmeli oldu. Peki memurlara verilen disiplin cezaları. Şimdi baktık memura hangi cezalar verilir? Memura bir uyarma verilir. Uyarma demek memura davranışlarında dikkatli ol demektir. Eskiden sözlüydü, şu an yazılıdır. Kınama demek memura davranışlarında kusurlusun demektir. Aylıktan kesme. Memurun brüt aylığının en fazla ne kadarı kesilir? En fazla bir bölü sekiz. En az ne kadarı kesilir? bir bölü otuz. Aylıktan kesme cezası memurun brüt aylığının en fazla bir bölü sekizi, en az bir bölü otuzu kesilir. Görevden uzaklaştırma, yer değiştirme, sürgün, disiplin cezası değildir. Görevden uzaklaştırma, yer değiştirme, sürgün, disiplin cezası değildir. Meslekten çıkarma kararını kim verir?
Yüksek Disiplin Kurulu verir. Bir de bunların dışında ne vardır? Kademe ilerlemesinin durması vardır. Memurun kademesi en az bir yıl, en fazla üç yıl durur. O zaman memurlara verilen disiplin cezalarımız uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durması, meslekten çıkarma, yer değiştirme, sürgün, görevden uzaklaştırma disiplin cezası değil, tedbir olarak uygulanır sevgili arkadaşlarım. Memura davranışlarına dikkatli ol demek uyarma, kusurlusun demek kınama. Memurun brüt aylığının en fazla bir bölü sekizi kesilir. Kademe ilerlemesinin durması bir yıl ve üç yıl arasındadır. Memurlara verilen disiplin cezalarına karşı yargı yolu açıktır. Disiplin cezalarına karşı yargı yolu açıktır. En son hangisine açılmış derse uyarma ve kınama cezasına karşı iki bin on yılında en son yargı yolu açıldı. Aşağıdakilerin hangisi memur yasaklarından değildir? Sevgili arkadaşlarım, memur yasakları. Memur ticaret yapamaz. Memur siyaset yapamaz. Popçu, topçu, rockçı değilsiniz. Memur basına demeç veremez. Ondan dolayı her gördüğümüz mikrofona kafamızı uzatmayacağız. Memur hediye alamaz. Bunlar memurun yasağıdır sevgili arkadaşlar. Memur bilgi belge sızdıramaz. Memur grev yapamaz. Memur dernek kuramaz. Memur toplu eylem yapamaz. E, devlet malısın. Devlet kapının önüne koyar. Mal bildirimi memur yasağı değil, memur yükümlülüğüdür. Mal bildirimi memur kaç yılda bir yapar? beş yılda bir yapar. Devlet memuruysan devlet seni ne öldürür ne ondurur. beş yılda bir mal bildirimi yaparsın. Bireysel bilgi ve beceriye göre memurluğa almaya en son bir ara bahsedilmişti. Kim? Eski başbakanımız Ahmet Davutoğlu zamanında bahsedilmişti. Biz memurlarımızı liyakat usulüne göre alıyoruz demişti. O sene soru olarak çıkmıştı karşımıza. Bireysel bilgi ve beceriye göre memurluğa almaya liyakat adı verilir. Yani devlet bizim mülakatta, sınavda neyimizi ölçüyor? Bireysel bilgi ve becerimizi ölçüyor. Belediye başkanlığı kim görevden alır? Danıştay. Kim uzaklaştırır? İçişleri Bakanlığı. Kim görevden alır? Danıştay. Bak soruyu şöyle de sorar. Belediye başkanlığının görevden alınması için dava açılmasını kim ister? Davayı kim ister? Yine kim isteyecek? İçişleri Bakanlığı. Yani görevden alınmasını kim ister? İçişleri Bakanlığı. Kim alır? Danıştay. Aşağıdakilerin hangisi arasında hiyerarşi yoktur sevgili arkadaşlarım? Bakın bakan yardımcısı demişiz ya. Eskiden müsteşarlık vardı. Müsteşarlık kaldırıldı. Artık müsteşarlık yok. Bakan yardımcılığı var. En üst devlet memuru eskiden başbakanlık müsteşarıydı. Şu an en üst derece devlet memuru Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı'dır. Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı, müsteşarlık yok artık. Bakan, bakan yardımcısı bak. Devlet tüzel kişiliği, devlet tüzel kişiliği.
Devlet tüzel kişiliği içinde ne vardır? Hiyerarşi. Bakan, vali, devlet tüzel kişiliği, devlet tüzel kişiliği, hiyerarşi. Vali, kaymakam, devlet tüzel kişiliği, devlet tüzel kişiliği, hiyerarşi. Rektör, dekan, aynı tüzel kişilik içinde de hiyerarşi olur. Ne varmış? Kamu tüzel kişiliği. Kamu tüzel kişiliğinin kendi içinde ne olurmuş? Yine hiyerarşi. YÖK, üniversite. Kamu tüzel kişiliği, kamu tüzel kişiliği. Ne olur aralarında? İdari vesayet. Yani diyor ki YÖK üniversiteyi sadece denetler. Kamu tüzel kişiliğinde herkes kendi içinde hiyerarşik amirdir. Aynı üniversitenin içinde olduğu gibi. Mesela şöyle bir soru gelirse karşımıza. Ne diyor? Ankara Büyükşehir Belediyesi. Kamu tüzel kişiliği var. Yani kuruluş amacı belli. E, Mamak Belediyesi, Keçiören Belediyesi dedi. İlçe belediyesi. Mamak Belediyesi'ne baktı. E buranın da kamu tüzel kişiliği var. O zaman bunların arasında ne olur? İdari vesayet olur diyeceğiz. Bunu da unutmayalım. Peki merkezi idarenin yerel yönetimler üzerindeki denetimine, yani sana diyor ki bakan belediye başkanı arasında ne var diyor. E bakan devlet tüzel kişiliği, e belediye kamu tüzel kişiliği. Ne olur o zaman? İdari vesayet olur. Merkezi idarenin taşra üzerindedir. Yani diyor ki aynı tüzel kişilik. Devlet tüzel kişiliği içindeki denetime ne ad verilir? Yani diyor ki bakan ile bir vali arasında ne vardır diyor. Devlet devlet nedir buradaki denetim mekanizması? Hiyerarşidir diyeceğiz. Peki şimdi birkaç sayılardan bahsedelim sevgili arkadaşlar. Bakın vatandaşlığın sonuna geldik. İnşallah bu videolarla beraber hepiniz vatandaşlığı dokuzda dokuz yapacaksınız. Birkaç güncelden bahsettik. Dediğim gibi bak tekrar bahsediyorum. Turuncu devrim, Minsk ülkeleri sevgili arkadaşlar, Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler'de veto yetkisi olan ülkeler. Bunları unutmayacağız. NATO çok fazla gündemde bakın. Bunları unutmayacağız. Karşımıza soru olarak gelebilir diyeceğiz. Ve birkaç sayıya bakalım. Bunları geçelim. Siyasi parti otuz kişiyle kurulur. Parti grubu yirmi milletvekiliydi. T B M M toplantı yeter sayısı soruda çözmüştük. bir bölü üç yani kaçtı? iki yüz milletvekili. Karar yeter sayısı bir bölü dört artı birdi. Yani yüz elli bir milletvekili idi karar. Seçimler sadece savaş sebebiyle ertelenir. Seçimler sadece savaş sebebiyle ertelenir. Kim erteler? T B M M. Kaç yıl erteler? Bir yıl. Seçimlerin geriye ya da ileriye bırakılması sadece savaş sebebiyle olur. Kim erteler? T B M M. Ne kadar erteliyormuş? Bir yıl. Milletvekilliği düşen, bakın bu da gündemdedir. Dokunulmazlığı kim kaldırır? T B M M.
Dokunulmazlığı kim kaldırır? T B M M. İtirazını nereye yaparsın? Anayasa Mahkemesi'ne. Kaç gün içinde? yedi gün içinde. Anayasa Mahkemesi kaç gün içinde kararını verir? on beş gün içinde. Dokunulmazlığı kim kaldırır? T B M M. Nereye başvuru yaparsın? Anayasa Mahkemesi'ne. Yüce Divan neresidir? Anayasa Mahkemesi. Ve şunu unutmayın, milletvekili Yüce Divan'da yargılanmaz. Dokunulmazlığını kaldırırsın, normal mahkemede yargılansın. Sadece dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili ne yapar? Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Yüce Divan neresi? Anayasa Mahkemesi. Dokunulmazlığı kim kaldırır? T B M M. İtirazı nereye yaparsın? Anayasa Mahkemesi. Belediye kaç bin kişiyle kurulur? beş bin. Büyükşehir Belediyesi yedi yüz elli bin. Milletvekili seçilme yaşı on sekizdir. T B M M'de altı yüz milletvekilimiz vardır. Af Kanunu beşte üç çoğunlukla çıkar. Anayasa değişikliği teklifini bir bölü üç milletvekili sunar. Yani iki yüz milletvekili sunar. Erken seçim kararını kim alır? Yine gündemde Cumhurbaşkanı ve T B M M alır. Eğer Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırsa T B M M seçimleriyle Cumhurbaşkanı seçimleri de aynı zamanda yapılır. Cumhurbaşkanının herhangi bir suçtan dolayı yargılanabilmesi için T B M M'nin üç yüz bir yani üye tam sayısının salt çoğunluğunun ne yapması lazım? Cumhurbaşkanı yargılansın demesi, üç yüz altmış milletvekilinin bunu kabul etmesi, dört yüz milletvekilinin de Yüce Divan'a gitsin demesi lazımdır. Yüce Divan'a kim gönderir? T B M M. Yüce Divan neresidir? Anayasa Mahkemesi. Cumhurbaşkanının Yüce Divan'da yargılanabilmesi için dört yüz milletvekilinin evet demesi lazım. Yüce Divan'a gönderilen ilk ve tek başbakan Mesut Yılmaz'dır. Yüce Divan'a gönderilen ilk ve tek başbakan Mesut Yılmaz'dır. Bunu da unutmayın. Peki Osmanlı'da demokratikleşme hareketlerinin başlangıcı Senedi İttifaktır. Osmanlı'nın ilk anayasası Kanunu Esasi'dir. Türk tarihinde iki tane çift kanatlı meclis vardır. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esasi'de ne vardı? Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi vardı çift başlı. bin dokuz yüz altmış birde Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi vardır. Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi vardır. Başkanlık sisteminde yasama yürütme sert şekilde ayrılır. Şimdi şunu diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti başkanlık sistemiyle yönetilmiyor. Bunu unutmayın. Sistemimiz nedir? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Başkanlık sistemine yakın ama başkanlık sistemi değil. Başkanlık sisteminde kuvvetler sert ayrılır. Aynı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde olduğu gibi. Aynı kişi aynı anda yasama ve yürütmede görev alamaz. Mesela biz baktık parlamenter sistemde bir kişi hem başbakan hem milletvekili olabiliyordu. Ama başkanlık sisteminde ve cumhurbaşkanlığı sisteminde böyle bir şey yok. Başkanlık sisteminin en belirgin ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Başkanlık sisteminde başkan yasamayı, yasamada başkanı görevden alamaz. Bizde bu biraz farklı. Cumhurbaşkanı isterse seçimleri yenileyebilir. Meclis isterse seçimleri yenileyebilir. Biz bunu kullanmıyoruz sevgili arkadaşlar.
Ee, yani Cumhurbaşkanı isterse yasamayı feshedebiliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni sistemi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bakın başkanlık değil, mülakatta falan karşımıza çıkar. Peki haklar sevgili arkadaşlar, hak konusu da her sene karşımıza soru olarak çıkıyor. Halen devam eden bir tehlikeyi orantılı güç kullanarak savuşturmaya biz ne ad veriyoruz? Meşru müdafaa adını veriyoruz. Meşru müdafaada anahtar kelimemiz ne o zaman? Halen devam eden tehlike. Eskiden baktığımızda Levent Kırca'nın skeçlerine çok sık konuluyordu. Eve hırsız girdi. Ne yapacağız? Yatak odasına girmeden vurma. Tabi yatak odası biraz daha nedir? Meşru müdafayı artırır. Ama siz birini nerede öldürürseniz öldürün, bu cinayettir sevgili arkadaşlarım. Meşru müdafayı ispat etmek gerekir. O zaman halen devam eden tehlikeyi orantılı güç kullanarak savuşturuyorsan kişinin kendisi ve üçüncü kişiyi halen devam eden tehlikeden orantılı güç kullanarak korumasına meşru müdafaa denir. İleride ortaya çıkacak tehlikeyi savuşturuyorsa kuvvet kullanma. Bunu Ö S Y M nasıl sormuştu? Otel sahibinin parasını ödemediği için müşterisinin malına el koyması. Otel sahibi ilerideki zararını önlediği için kuvvet kullanmaktır. Mesela arkadaşınıza borç verdiniz, arkadaşınız borcunu ödemedi. Sizde de telefonu vardı, el koydunuz. Bu nedir? Kuvvet kullanmaktır. Eğer arkadaşınız gelir size bir yumruk atar, ne yaptın lan benim telefonumu aldın der. Sen de kendini savunursan bu meşru müdafadır diyeceğiz. Üçüncü kişiye zarar verme. Bak, kendini ve üçüncü kişiyi koruma meşru müdafaa. Üçüncü kişiye zarar verme zaruret halidir. Zaruret halinde ortaya çıkan zarar ödenir. Köpekten kaçarken komşunun camını kırıp içeri girdin. Zaruret halidir, o camı ödersin. Mesela filmlerde görmüşsünüzdür. Adam bir kapkaççı arabasını alıp kaçıyor, birinin arabasını alıyor, onun peşinden gidiyor. Bu zaruret halidir, zorunluluk halidir sevgili arkadaşlar. Bu ispatlanır. Zaruret halidir, bir sıkıntı olmaz ama ortaya çıkan zararı da ödemekte neyiz? Mükellefiz diyeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, genel tekrarımızın sonuna geldik. Sorular üzerinden tekrar ettik. Umarım faydalı olmuştur. Hani son dönem, son dönem olduğu için bence sınava girmeden önce bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere izleyin. Her sene bu sorulardan yaklaşık karşımıza hani dokuzda dokuz, dokuzda sekiz, dokuzda yedi, dokuzda altı çıktığı oluyor. Vatandaşlık ortalamaları çok düşüktür sevgili arkadaşlar. Önemli olan vatandaşlığa kadar gelebilmektir. Hiç kimse vatandaşlık öğretmenini hatırlamaz zaten. Türkçemiz, matematiğimiz, coğrafyamız duruyor. Okuma alışkanlığımız biraz zayıf olduğu için Türkçeyi maalesef yapamıyoruz. Matematikte zaten zorlanan arkadaşlarımız var. Son iki yıldır Türkçe ve coğrafyadan zorluyorlar. Bunlara dikkat edelim. Vatandaşlıkta sadece bunu izlemeniz sizin için yeterli olacaktır. Hiç soru yapamayan öğrenciye bile en az altı soru yaptırır sevgili arkadaşlarım. İzleyin ki faydası olsun. Sınavdan sonra bakıp aa anlatmış demeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.